Hazır mıyız?
Hadi alalım.
Başkanım alalım.
Merkez Ar-Ge Başkan Yardımcımız, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, kadın mensupları, değerli misafirler, AK Parti Genel Merkez Ar-Ge ve kıymetli konuklar,
AK Parti olarak yüzümüzü yine milletimize dönecek, milletimiz seksen dört milyonun tamamına ulaştırmaya çalışacağız. Sabırla, dirençle mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. iki bin birden beri hep olduğu toplumsal husumete dönüştürülmesine izin vermeyeceğiz. Özellikle önemine binaen burada tekrarlamakta fayda görüyorum. Bizim çalışmamıza, sizlerin değer üretmesine, hizmet üretmesine
AK Partimiz kurulduğu günden bugüne kadar e, farklı isimlerle de olsa bu çalışmaları yürütüyor. Biz bunu çok önemsiyoruz. Siyasetin ehil ellerde yapılması, münasebetlerimiz konusunda birbirimizi bilgilendirmiş oluyoruz, birbirimize katkı sunuyoruz. Gerek bu derslere gelen arkadaşlarımız, gerekse e, ildeki bu iletişim, etkileşimden e, ortaya çıkan iletişim gerçekten bizim için bir sinerji oluşturuyor, bir güç oluşturuyor. E, iki bin yirmi üç seçimlerine şurada bir buçuk sene kaldı. Söylediğim gibi biz AK Parti teşkilatları olarak her zaman canlı, her zaman diri kalmaya, her zaman vatandaşımızla hemhal olmaya büyük önem atfediyoruz. Hep beraber e, inşallah ileriye doğru daha güçlü bir Türkiye için, daha müreffeh bir Türkiye için, çok daha huzurlu bir ortam için çalışmaya devam edeceğiz. Hepimiz biliyoruz, pandemi mücadelesi Türkiye'de altyapımızın pandemiye son derece hazırlıklı olması sayesindedir ki e, hak-, hakikaten bu pandemiye dayanıklı bir biçimde geçti başından beri. Hatırlayacaksınız, birçok Avrupa ülkesinde hastaların sokaklarda kaldığı, e, ambulansların içinde kalıp hastaneye yatırılamadığı, hastane koridorlarının kullanıldığı ortamlar gördük. E, biz Türkiye'de Avrupa'nın, hatta dünyanın nüfusuna göre yoğun bakım yatağı sayısı en fazla olan ülkesiyiz. Bu bir günde olmadı arkadaşlar. E, son derece e, özenle hazırlanan, büyük emek gerektiren, büyük maliyet gerektiren bir iştir. Şükürler olsun ki biz Türkiye'de buna hazırdık. Mutlaka aşılanma konusunda tedirginliği olan vatandaşlarımız aşılarını olsunlar.
Gerçekten ben bir çocuk hekimiyim. Aşının kıymetini çok iyi bilirim. Aşı karşıtı işittiğiniz haberler, bunların birçoğu uydurulmuş, icat edilmiş bir takım bilgilere dayanıyor. İşin gerçeği şudur: aşı yaparak kendimizi koruyabiliriz, çoluk çocuğumuzu koruyabiliriz. Aşı olmak e, asla hasta olmayacağımız anlamına gelmeyebilir. Çünkü aşıların koruyuculuğunun belli oranları var. İşte bir aşı yüzde seksen korur, doksan korur ya da sizi hastaneye yatmaktan, ağır hasta olmaktan büyük ölçüde korur. Az sayıda da olsa aşılanmış kişilerin hastalanmasını falan öne çıkararak bu aşı karşıtları bir takım propagandalar yapıyorlar. Ama ne olur bu propagandalara vatandaşımız itibar etmesin. Siyasetçilerin içinde de bunu yapanlar var. Bu büyük yanlışı maalesef yapanların olduğunu görüyoruz. İşin özeti aşılanalım. Devletimizin bize sunduğu imkanlarla hem kendimizi hem ailemizi hem de Türk milletini korumaya devam edelim.
Bilindiği üzere Adalet ve Kalkınma Partisi on milyonu aşkın üyesiyle Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu ve on dokuz yıldır Türkiye'nin lider partisidir. AK Parti on dokuz yıldır nasıl ki milletimize ve memleketimize hizmetmeye önem verdiyse, memlekete hizmet etmeye önem verdiyse, kendi içindeki teşkilat eğitimlerini de önem veren ve bunu kararlılıkla uygulayan bir siyasi partidir. Biz bu eğitimlere iki bin altı yılında Antalya'da yerel ölçekli düzenlemiş olduğumuz Siyasetin Okulu Gençlik Kollarıdır diyerek Siyaset Akademisi'ni kurarak başladık. Sonrasında genel merkezimiz tarafından düzenlenen akademiler devam etmiştir. Bugün de burada Ar-Ge Başkanlığımız tarafından düzenlenen Bu Hikayenin Kahramanı Sensin adlı teşkilat eğitim programına başlıyoruz. Yolumuz Irak, yükümüz ağır. Bugün burada tüm teşkilatlarımızın tüm kademelerine sesleniyorum. Bu iki günlük eğitim programından sonra hiçbir ayrım gözetmeksizin ilçelerimize, mahalle mahalle, sokak sokak, kapı kapı dolaşmadık ev, ayak basmadık yer bırakmayacağız. Ülkemiz üzerine oynanan tüm oyunlara rağmen bu memlekete hizmet etmek için mazlumların umudu, sessiz milyonların sesi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı iki bin yirmi üçte başkan yapmak için durmadan, yorulmadan çalışacağız. Antalya hazır. Hedef iki bin yirmi üç, durmak yok, yola devam.